Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere videomuzu mutfaktan açıyoruz. Bebeğim 6,5 aylık ve ben de bu zamana kadar bu videoyu çekmeyi beklemiştim büyük heyecanla. Bebeğim bir gün içinde neler yiyor sizlere bunu göstereceğim. Öğün öğün sizlerle birlikte hazırlayıp hepsini tek tek sizlere göstereceğim. Bora tabii içeride bensiz durmadığı için onu buraya getiriyorum. Böyle koyuyorum mama sandalyesine, beni izliyor. Ona mamasını hazırlarken, bütün öğünlerini hazırlarken. Burada mama sandalyesinde beni izliyor. Daha sonrasında öğünlerini birlikte içeriye götürüp afiyetle yiyoruz demek <laughs> isterdim ama afiyetle yemiyor. Maalesef ki iştah yani sorunumuz var. Yani yemiyor daha doğrusu. Diş çıkardığımız için de olabilir bu. Her neyse lafı uzatmadan videoya geçebiliriz artık. İlk öğünümüz kahvaltı. Malzemelerimiz burada gördüğünüz gibi. Evet, bu tabağı kullanıyorum ama hani şu anlık pek işlevi yok. Çünkü Bora'nın önüne koymadığım için ben yine kendim tutuyorum. Vakumundan yararlanmıyorum. Bu beşli kaşıktan almıştım. Bunları kullanıyorum. Her neyse bunları geçelim. Şimdi cam rendeyi kullanacağım. Meyve vereceğim birazcık ona. Bunda bütün böyle şeyleri, karışımları yapıyorum. İrmikli, unlu şeyleri. Burada irmik var. Beyoğlu, Bey Organik marka. Burada Arifoğlu'nun organik üzüm pekmezi var. Biraz da buradan tereyağı alıyorum. Bu tereyağından katacağım. Şimdi başlayabiliriz. Bu tencerenin içerisinde bir yemek kaşığı irmik ve bir su bardağı su var. Bir su bardağı su yerine peynir altı suyu da ekleyebilirsiniz ama benim çok az kaldı. Yoğurt da süt de yok evde. O yüzden şu anlık sadece içme suyu kullandım. Bunu şimdi ocakta kaynatacağım. Bir tane kaba da organik yumurta aldım. 0 numara görüyorsunuz. Harras'tan şeyden aldım ben. Fileden aldım. Harras marka. 3 gündür veriyorum. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. İnşallah gerçekten organiktir. Bakalım. Bir yandan da irmiğimiz de olmak üzere böyle göstereyim size. Burada da muzumuzu ezdim. İrmikle birleşmeyi bekliyor. Şimdi de yumurta yapacağım. Muzla irmiği karıştırdım. Böyle bu şekilde kaba koydum. Şimdi bir tatlı kaşığı kadar da pekmez alıyorum. Şöyle küçük göze koyuyorum. Bunu ayrı koyuyorum. Karıştırmayacağım. Normalde tarifte aynı diyor ama ben bu şekilde tercih ediyorum. Son kalan göze de hafiften yoğurt koyup buraya yumurtasını koyacağım. Daha sonra da kahvaltısı hazır. Kahvaltı tabağımız hazır. Gördüğünüz gibi muzlu irmikli bir karışım, pekmez ve çeyrekten bir tık daha fazla yumurtanın sarısı. Şimdi yedirme aşamasına geldik. Şimdi. Çok güzel oldu oğlum. Al bakalım. Ama almadın ki, azıcık bir şey aldın aşkım. Bu oyuncağımızı çok yanlış yere koymuşuz. Ben şöyle koyayım, sen burada oyna anneciğim. Hop. Anneciğim ağzını açmadın ki bebeğim. Heh, aferin. Aferin oğluma. Benim oğlum çok güzel yemek yiyor. Nom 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 nom.
Tut anneciğim, böyle yap. Nyam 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 nyam. Evet. Değil mi? Ağzındaki. Bitti bakalım ağzındaki. Bittiyse açabilirsin. Yut bakalım. Bitmedi mi? Tamam. Tamam, bitmediyse ye. Bitti mi? Al bakalım.
Kahvaltı öğünümüzden kalan maalesef ki bu arkadaşlar. Yani neredeyse tamamı duruyor. Bu kadarcık yiyebildi sadece ve hep böyle. Yani boşa gidiyor bütün yaptığım şey. Hani her gün bir yer umuduyla yapıyorum ama maalesef ki yemiyor. Şimdi oyuncağa düştüğü için yine ağlıyor şu anda. Sürekli bu moddayız. Şimdi öğle vaktine geldik. Bora'nın çorbasını yapacağım. Bugün hiç yapmadığım bir çorba tarifim var. Taze fasulye çorbası. İçinde malzemeleri göstereceğim. Böyle sebze çorbası var bir şey yani. İçinde işte havuç, patates, taze fasulye var, tam buğday unu var vesaire. Güzel bir çorba olacağına inanıyorum. Kendini kusturma anneciğim. Şimdi onu yapacağım. Size çekmeye çalışacağım. Bu arada tripodum çok böyle sabit, ben bırakamıyorum hani mutfağa. Eşim olsaydı daha verimli bir video olacaktı ama olabildiğince göstermeye çalışacağım sizlere. İnşallah Bora Kuş da sever içer. Bora uyandı ve ben çorbanın geri kalanını yapıyorum. Şu anda bir tatlı kaşığı tam buğday ununu bir tatlı kaşığı tereyağıyla kavuruyorum şu anda. Normal bildiğiniz klasik kavurma işlemi. Bunu yaptıktan sonrasında da buradaki çorbadan, burada şu an sebzeler kaynıyor. Bunun içinden birazcık su alıp bunun içine atacağım, açacağım, pişireceğim bunu komple. Daha sonrasında çorba ekleyeceğim. Öğle yemeğimiz yani çorbamız da hazır. Şöyle göstereyim. Blender'dan geçirdim ama pütürlü bıraktım. Komple su gibi yapmadım. Bir iki bızıt yapıp geri bıraktım. Kıvamı bu şekilde. Kendi getirirken de göstereceğim zaten. Tarif de bu şekilde. Bu Çocuk Aç kitabından yaptım. Taze fasulye çorbası. 6 ay üzerine uygun. Malzemeler bu şekilde. Yapılış da bu şekilde. Olabildiğince çekmeye çalıştım ama anlamayanlar için ya da olmamış diyenler için tarifi tam net olarak burada. Benim yemeğim burada, onun yemeği de burada. Ek gıda için dikkat ettiğim bir diğer unsur da mutlaka ben ne zaman yemek yiyorsam ona da o zaman yapıyorum. Ya da o ne zaman yemek yiyecekse ben o zaman yemek yiyorum. Çünkü hani benden görsün, hani çiğneme hareketini ağzımda işte ben de yiyorum bak oğlum falan diyorum. Sürekli onu konuşuyorum zaten. O da belki o şekilde öğrenir, alışır diye. Birazdan yedireceğim. Hafiften sıcak çünkü o biraz ılımasını bekliyorum. Daha sonrasında ikimiz birlikte oturup yiyeceğiz. Yedirirken de aynı şekilde göstereceğim. İlk defa yaptım bu çorbayı ve ilk defa taze fasulye ve soğanla tanışacak. Doktor şöyle söylemişti. Önceden tattırdığın sebzelerden bir çorba yap ve içine bir tane hiç denemediğim bir sebze daha ekle demişti. Ama ben unuttum. Soğanı da taze fasulyeyi de denememiştim. İnşallah alerji durumu olmaz. Çünkü olursa hangisinden olacağını bilemeyeceğim.
Taze fasulyeden mi soğandan mı diye. Onları da üçer günden tekrardan denemem gerekecek. Çünkü onları hiç önceden yemedik. İlk defa bu çorbanın içinde tadacak. İnşallah alerjisi yoktur. Genelde alerji riski düşük gıdalar zaten onlar. Birazdan yemeye başlayacağız.
Bora bugün biraz uykuda direndi ve çok kısa uyudu. O yüzden akşam öğünü, yani akşamda değil de daha doğrusu öğleden sonra bir defa yoğurt ya da meyve püresi veriyordum. Ama saat şu anda 6'ya geliyor. Bu saatten sonra veremeyeceğim için böyle iki öğün veriyormuşum gibi oldu ama normalde sabah kahvaltı, öğlen çorba, öğleden sonra da saat 3 ile 5 arasında da mutlaka yoğurt ya da bir meyvenin püresini veriyorum. Bugünlük onu atlamış olduk. Bugün çünkü inanılmaz doluydu. Yoğurt yaptım, labne peyniri yaptım. Birazdan meyve bisküvisi yapacağım. Daha sonrasında işte birkaç böyle evde işlerim vardı, onları hallettim. O sırada Bora da çok huzursuzdu. Sürekli meme diye ağlıyor. Çok şey böyle agresif ve sürekli beni istiyor. Öyle olduğu için de bu şekilde artık videoyu tamamlamış oldum. Bora'nın bir gün içinde neler yediğini size göstermiş oldum. Ama şöyle ki bugün dünya iyisi bir insanla tanıştım. Şans eseri birinden hani gördüm Instagram'da. Bir hikayesini paylaşmıştı. Ben de girip bir profiline bakmak istedim. Ve iyi ki de bakmışım diyorum. Çok çok iyi bir insanmış gerçekten. BLW yöntemiyle bebeğini çok da güzel, maşallah Allah nazarlardan saklasın, doyuran bir insan. Bir güzel bir anne. Ve bana hani tavsiyelerde bulundu. Ben ona sorular sordum ve gerçekten çok içtenlikle hepsini cevapladı sağ olsun. Ben de bu ek gıdayla alakalı düşüncemi tamamen değiştirdim ve artık BLW yöntemiyle ilerlemeye karar verdim. Normalde doktorlar 8. aydan itibaren bu yöntemi söylüyorlar ama o işte söylediğim anne 6. ayından itibaren başlamış ve şu anda gayet de normal bir şekilde ilerliyormuş. Çocuğu çiğnemeyi öğrenmiş. Bilmiyorum Bora nasıl olur. Bora'da o ışık zaten olduğu için ona güvenerekten tamamen değiştireceğim diyorum. Çünkü Bora sürekli kaşığı istiyor. Görmüşsünüzdür. Videolarda kısa kısa gösterdim yediği yemek yerkenki hallerini. Kaşığı istiyor, tabağı istiyor, ağzını açmıyor, kendisi kaşıkla ağzına götürmek istiyor vesaire. Öyle olduğu için de ben de dedim ki neden bu yöntemi denemeyeyim. Zaten iyice haşlayacağım için, iyice hani yumuşak bir şekilde vereceğim için parmak gıdaları. O yüzden duruma göre bakacağım. Bundan sonrasında artık çatalla ezme de değil, artık tamamen katı pütürlü şeyleri vermeye başlayacağım yarından itibaren. Bu da böyle sıvı içerikli son kahvaltımız ya da son öğünlerimiz diyebilirim. O şekilde yaptım. Bakalım hani hangi yöntemle ilerleyebileceğim. Daha şu an çok erken olduğu için tabii ki hani bir de diş dönemindeyiz. Üst dişi bir türlü patlamadı, dördüncü dişi. Bakalım duruma göre ilerlemeye devam edeceğiz. Eğer ki baktım bu BLW yöntemiyle benim denediğim yöntemle iyi kademe elde ettik.
O zaman zaten onunla birlikte ayrı bir video çekerim. Neler yaptığımı sizlerle mutlaka paylaşırım. Çünkü bu durum çoğu annenin başına gelen bir durum ve herkes çare arıyor. Biliyorum, ben de aynı durumdayım çünkü şu anda. Her yerde araştırıyorum sürekli ne yapabilirim, iştahını nasıl açabilirim ya da nasıl yemesini sağlayabilirim diye. Şimdi bakalım bu yöntemi deneyeceğim. Bu yöntem nedir diye soracak olursanız da kısaca bahsedip hemen videoyu kapatacağım. Parmak gıdalar vereceğim. Yani mesela atıyorum ben kahvaltısında ona salatalığı mesela böyle parmak boyunda, bir parmak boyutunda ve inceliğinde o böyle keseceğim ve onu vereceğim, onu yiyecek. Ya da ne bileyim işte kabak haşlayacağım ya da brokoli haşlayacağım, suda şeyde buharda pişireceğim. O brokoliyi önüne 2-3 parçasını bırakacağım mama sandalyesinin önüne ve onun oynamasına, daha sonrasında ağzının yerini bulana kadar oynamasına ve sonrasında yemesine izin vermek. Yani kısa ve özetle anlatmak gerekirse yöntem bu. Yani ben su şeklinde sıvı bir şekilde kaşıkla yedirmeyeceğim. Kaşık hiçbir şekilde olmayacak. Onun kendi kendine yemesine izin vereceğim. Önüne vereceğim gıdayı. Katı bir şekilde olacak. Pişmiş olacak ama katı olacak. Önüne vereceğim ve onun yemesini izleyeceğim. Herhangi bir problem olmadığı takdirde müdahale etmeyeceğim. Yerler evet kirlenecek, etraf çok kirlenecek, kendisi kirlenecek. Her gün duş yaptırmak zorunda kalacağım her yemekten sonra ama bir şekilde alışacak diye düşünüyorum. İnşallah alışır. Bebekten bebeğe değişiyor. Kimisi 10-15 güne, kimisi 1 aya, kimisi 3 aya ama bir şekilde eninde sonunda alışacaktır diye düşünüyorum. O yüzden bana şans dileyin lütfen. Bakalım yarından itibaren bizi neler bekliyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer ki ek gıda ile alakalı bana önerebileceğiniz şeyler varsa, tarif olur, bilgi olur, tecrübeli anneler, sizlere güveniyorum. Lütfen aşağı yoruma ya da Instagram'dan yukarıya bırakıyorum adresimi. Oradan DM'den bana ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.